Merhaba arkadaşlar. Soru bankamızın on birinci testi sayfa doksan dokuzda karşınızdayız. İlk sorumuza hadi hep beraber zaman kaybetmeden bakalım. Zaman çok değerli, lütfen boş yere harcamayın. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi yalnızca hayvanlar aleminde görülür diyor. Sentrozom ve ribozom bulundurma? Hayır. Bitkilerde de vardır. Ribozom özellikle. Ribozom neydi? Evrenseldi değil mi? Aktif olarak yer değiştirme arkadaşlar mantarların bir kısmında vardır, protistalarda vardır, bakterilerde vardır. O yüzden bunu da alamazsınız. Sinir sistemi ve duyu organlarına sahip olma. Gözü olan bir amip gördünüz mü ya da kulağı olan bir bitki görmediniz. İşte bu önemli yapılar hayvanlar alemine aittir. Depo polisakkariti olarak glikojen bulundurma bakterilerde de, mantarlarda da, arkelerde de vardır, alamazsınız. Besinleri dışarıdan hazır olma, alarak alma çoğunlukla alemlerin e, bitkilerin bile bir kısmının içine aldığı tüm alemlerde bu özellik görülür diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan'dır. İkinci sorumuzda iki yaşamlarda yani çift yaşamlar yani amfibiler özelliklerinden hangileri balıklarda da görülür diyor. Şimdi canlar özellikle akciğer, solungaç ve deri solunumu derseniz balıklarda solungacı görürüz. Akciğerleri olan balıklarımız da vardır ama deri solunumu yapan bir balık yoktur. O yüzden birinciyi alamazsınız. Dış döllenme her iki sınıfın ortak kriteridir. Boşaltım ürünü olarak amonyak atma yine ortaktır çünkü suda yaşar. Şunu unutmayın, suda yaşayan canlıların boşaltım ürünü amonyaktır. Çünkü onların su kaybetme gibi bir e, korkuları yoktur. Cevabınız Edirne'dir. Üçüncü sorumuzda derisi dikenler grubuna canlılardan hangisi dahil edilir? Size bir tüyo vereyim mi? Başında deniz varsa garanti o derisi dikenlidir. Deniz yıldızı, deniz lalesi, deniz hıyarı, deniz kestanesi bunların hepsi deniz derisi dikenler grubunda. Hatta omurgasızların en gelişmişi de diyebilirsiniz. Buraya deniz hıyarı da yazayım da unutmayın arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Dördüncü sorumuzda sürüngen ve kuşlarda hangileri ortaktır? Şimdi canlar, her ikisi de omurgalı. Biri soğukkanlı, biri sıcakkanlı. Akciğer solunumu yapar mı? Yapar. İç döllenme gerçekleştirirler mi? Kesinlikle. Soğukkanlı, az önce ne dedim? Kuşlar sıcakkanlıdır, o yüzden alamazsınız. Ürik asit atmayı da alabilirsiniz. O yüzden cevabımız Denizli'dir.
Beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sadece memelilerde değil tüm diğer canlılarda da görülebilir diyor. Şimdi o zaman memelilere ait kriterleri direkt silin. Süt bezleri bulunması olmaz. Memeliye aittir. Alveol yapısı olmaz, memeliye aittir. Olgun alyuvarın çekirdeksiz olması olmaz, memeliye aittir. Kaslı diyafram olmaz, memeliye aittir. Vücut sıcaklığı sabit, aynı zamanda kuşlarda da vardır. O yüzden cevabınız Denizli'dir. Altıncı sorumuzda yukarıda özellikleri belirtilen omurgalı sınıfına örnek verilecek canlı hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Karada suda yaşar. Derileri nemli ve yumuşaktır. Yüzebilir ya da yürüyebilir. Bakın çok önemli, başkalaşım geçiriyor diyor. Bizim omurgalılar içerisinde başkalaşım gösteren en önemli canlılar nerededir? Amfibilerdedir. Dolayısıyla metamorfoz dediğimiz amfibi grubunda neler vardır? Kurbağalar vardır ve semenderler vardır arkadaşlar. O zaman bakın cevabımız ben buradayım diyor. Cevabımız Denizli'dir. Yedinci sorumuzda memelilerin gagalı, keseli ve plazentalı takımlarını ee, söylemiş, alt sınıflarını. Buna göre bu sistematiğin yapılmasında hangilerinden faydalanılmıştır? Şimdi arkadaşlar özellikle gagalı, keseli ve plazentalı olması o memeli canlıların gelişim düzeylerine göre, tiplerine göre adlandırılmıştır. Sütle beslemeleri ya da vücutlarının kılla kaplı olması genel özellikleridir. O yüzden cevabımız Adana şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda yukarıda özelliklerinden tamamını kapsayan en küçük sistematik birim hangisidir diyor. Şimdi tamamını diyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman büyük do- yalnızca büyük dolaşım, olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması. Bakın şu ne? Balık, balik. Olgun alyuvar memeli, dört odacıklı memeli artı kuş, pullarla kaplı olması sürüngen. Şimdi her biri bir sınıf değil mi? Sınıf. Peki en küçük birim olarak biz bunu ne adlandırabiliriz arkadaşlar? Sınıf olarak adlandırabiliriz. Dokuzuncu sorumuzda solucanlar sınıfına ait üyelerle ilgili olarak hangisi doğrudur? Solucanlar. Hatırlayalım, bir yassı vardı, halkalı vardı.
Bir de ne vardı? Yuvarlak vardı. Özellikle ilk kapalı dolaşımın da halkalıda olduğunu unutmayın derim. Halkalı solucanlar yağmurlu havalarda oksijen azaldığında toprak yüzeyine çıkarlar. Evet, çıkarlar arkadaşlar. Çünkü e, oksijenden faydalandıkları hava boşlukları suyla dolar. Yaşamak için yukarı çıkmak zorundalar. Yuvarlak solucanların hermafrodit türleri var mıdır? Çoğunlukla bütün solucanların mutlaka hermafrodit türleri vardır. Çift cinsiyet demek. Ve bu çift cinsiyete sahip olanlar eşeyli üremesinde kendi ürettiği yumurta ve spermle yapabiliyorlar. Yassı solucanlar parazittir, sindirim organları yoktur. Evet, özellikle planarya karaciğer kelebekleridir. O yüzden cevabımız Edirne'dir. onuncu sorumuzda arkadaşlar bir tablo verilmiş. X, Y, Z ve L canlıları verilmiş. Acaba bu canlılar hangi sınıfta olabilir deniliyor. İç döllenme, iç gelişme. Şimdi canlar, iç döllenme, iç gelişme dediğinizde özellikle doğru seçenek adına kimler olabilir? Memeli olabilir. Doğru mu? Doğru. Peki başka var mı iç döllenme, iç gelişme geçiren? Yok arkadaşlar. Gitti, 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 gitti. Zaten cevabı bulduk. Yalnızca büyük dolaşım görülür mü? Y'de. Aa pardon, bakın ben de sizin gibi kandırıldım. Çünkü bu soruları sizden önce bakmıyorum, spontan çözüyorum. Ben öyle bir hocayım arkadaşlar. Önceden hazırlık yapmayı hiç sevmem. Sevgili Davut hocam, buradan sana selamlar olsun, beni de kandırdın. Burada X var. X neydi? Memeliydi. Zaten biz burayı bakın gördük mü? Gördük. Memeli olabilir, memeli olabilir. İki şıkka kaldık. Ceyhan ya da Edirne olacak. Daha sonra yalnızca büyük dolaşım varsa bu kesinlikle balıktır. Çünkü balıklarda ne lenf ne de küçük dolaşım görülür. Y'miz de balık olacak. Cevabı bulduk. Z larva döneminde amonyak atar diyor. Larva dönemi ise nedir? Amfibidir arkadaşlar. Yani çift yaşamlardır, kurbağalardır diyebilirsiniz. Y, e, Z'miz nerede? Burada kurbağamız. Zaten cevabı bulmuştuk. Hava keseleri kimdedir? Kuşlardadır. O yüzden cevabımız Edirne şıkkıdır. on birinci sorumuzda yukarıdakilerden hangileri hayvanların biyolojiye ve ekonomiye katkıları içerisinde yer alır demiş. Biyolojik mücadele kesinlikle. Aşı ve serum üretimi kesinlikle. Özellikle sığırlar çok kullanılır. Besin tüketimi evet. Deri, tüy, yün tekstilinde evet. Cevabımız Edirne'dir. Keşke deri olarak kullanmasaydık iyi olurdu. on ikinci sorumuzda Canlılara ait, sınıflara ait bir takım canlılar verilmiş ve önce bulalım, sonra da basitten gelişmişe doğru sıralayalım. Süt bezleri bulunur diyor. Şimdi kim? Memeli. Her zaman suda yaşar ve solungaç solunumu yaparsa balıktır, değil mi? Sıcakkanlı olup tüylerle kaplıysa kuştur. <coughs> Affedersiniz. Vücut yüzeyinde mukus bulunup başkalaşım geçiriyorsa amfibidir. Boşaltım ürünü ürik asitse sürüngendir. O zaman en basiti kim? Balıklardır arkadaşlar. Bakın yazayım size. Balık, amfibi, sürüngen, kuş ve memelidir. Yani iki ile başlayacağız. Ondan sonra dört diyeceğiz. Ondan sonra beş diyeceğiz. Ondan sonra iki di-, pardon, üç diyeceğiz ve bir olarak bitireceğiz. Ve böylelikle cevabımız Bursa çıkacak. on üçüncü sorumuzda bu, e, güzel bir sınıflandırma örneği verilmiş ama hangi sınıfın özelliğinde yanlış eşleştirme yapılmış? Bir bakalım. Memeli, üre, akciğer, kıl dört. Doğru. Kuş, ürik asit, akciğer, tüy dört. Doğru. Sürüngen, ürik asit, akciğer, pul üç. Doğru. Kurbağa ergini demiş. Bakın dikkat edin, ergin demiş. Ergin olduğunda karasal hayata uyum sağlıyordu. Akciğer artı deri solunumu, mukus, e, yapı olarak mukus salgılayan goblet hücreleri vardır. Üç odalı, odacıklıdır. Amonyak ve ürik asit atabilir. O yüzden burada bir yanlışlık var. Balık, amonyak, solungaç, pul ve mukus iki. Dolayısıyla kurbağamızda yanlış bir eşleştirme verilmiştir. Burada küçük bir notumuz var. Ter, yağ, süt bezi memelilere özgüdür. Gagalı memelilerde yumurta ile çoğalma vardır. Ünlü gagalı memelimiz kimdir arkadaşlar? Ornitorenk'tir. Çok tatlı bir canlımızdır deriz. Test on ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.